Genel Müdürlüğümüzün uçakların ve helikopterlerin bakımının yapıldığı hangardan sesleniyoruz bugün. Orman yangınlarına hazır olmakla alakalı her başlıkta çalışmalarımız sürüyor. Bunlardan birisi de uçak ve helikopterlerimizin bakım süreçlerinin tamamlanması. Biraz önce arkadaşlarımıza devam eden bakım süreçleriyle ilgili kolaylıklar diledik. İnşallah önümüzdeki günlerde çok yakın bir süreçte planlandığı şekilde bakım çalışmaları tamamlanacak ve bütün hava araçlarımız uçuşa hazır hale gelmiş olacak. Ben bu faaliyette görev alan işçisinden mühendisine, pilotundan destek hizmetlerine kadar görev yapan bütün arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Orman yangınlarıyla mücadelede görev alacak olan hem hava unsurlarımız hem kara unsurlarımız hem de bütün gönüllüleri de dahil olmak üzere bütün personelimize şimdiden teşekkür ediyorum, başarılar diliyorum. İnşallah orman yangınları açısından iki bin yirmi beş yılını çok başarılı bir şekilde geçirmiş oluruz. Değerli basın mensupları, ülkemizin Akdeniz Havzası'nda yer aldığını, orman yangınları açısından riskli ülkeler arasında olduğunu her vesile ile dile getiriyoruz. Bu etkiyi biz son on yıldır çok farklı vesilelerle tecrübe etmiş olduk. bin sekiz yüz seksen yılından bugüne kadar yapılan ölçümlemelerde son on yılın dokuz yılı tarihte yaşanan en sıcak yıllar olarak kayıtlara geçmiş durumda. Bir başka husus ise iki bin yirmi dört yılı dünya tarihinin kayda geçirdiği en sıcak yıl oldu. İçinde bulunduğumuz günlerin de sıcak havaların habercisi olduğunu da dikkate alacak olursak bu yılın orman yangınları riski açısından bizlerin en üst düzeyde alarmda olması gerektiğini de bizlere anlatmış olacak. Birleşmiş Milletler tarafından yayınlanmış bir rapor var değerli arkadaşlar. Ee, bu rapora göre orman yangınlarının iki bin otuz yılına kadar yüzde on beş, iki bin elli yılına kadar yüzde otuz artacağı yönünde bir sonuca ulaşmış. Ülkemizin yangına hassas bölgelerinin yüzde altmış dört, yani bütün toplamda e, orman varlığımızın yüzde altmış dördü yangına hassas birinci ve ikinci derecede yangına hassas bölgelerde yer alıyor. Bu da bizim ne kadar alarm durumunda olmamız gerektiğini de bize anlatıyor.
Hep söyledik, orman yangınlarının büyük bir kısmı, yüzde doksana yakın bir kısmı maalesef insan unsuru kaynaklı. Bu nedenle yapılacak olan çalışmalarda yangını önleme, yani yangın çıkmadan önce bunu engelleyici faaliyetlerinin önemine her zaman için vurgu yaptık ve bu çalışmaları bu yılın başından itibaren sürdürmeye başladık. Hep söylüyoruz yine, orman yangınlarıyla mücadelede çok başarılı olabilirsiniz. Gerekli bilgi, belge, makina, ekipman e, ihtiyaçlarınızın tamamı karşılanmış olabilir. Ama bu e, başarı, orman yangınlarıyla e, sizin gerçekleştirmiş olduğunuz başarı e, başka bir e, unsur e, gözetmeksizin şuna evrilebilir. En doğrusu orman yangınlarının çıkmamasının sağlanması. Dolayısıyla biz de bu e, amaçla özellikle orman köylerinde yaşayan vatandaşlarımıza, avcılarımıza, arıcılarımıza, öğrencilerimize, askeri personellere orman yangınlarıyla mücadele konusunda önleyici e, unsurları e, anlattık, anlatmaya devam ediyoruz. Nisan ayı sonuna kadar orman içinde ya da ormana komşu olan yirmi dört bin beş yüz seksen beş köyümüzde bu faaliyetleri tamamlamış olacağız. Yine il ve ilçelerimizde ormana yakın alanlarda e, farkındalık eğitimlerine devam edeceğiz. Özellikle Milli Eğitim Bakanlığımızla birlikte bu çalışmaları yürütüyoruz. Yangınlara on dakika içerisinde müdahale etmek e, bizim en önemli hedefimiz. Dolayısıyla burada ilk yangınla e, almış olduğunuz e, bilgiye istinaden e, orman yangınlarıyla ilk müdahale araçlarına e, hemen sevk ederek e, onların bunlara müdahale ederek on dakika içerisinde orman yangınına müdahale etme işlemimize devam edeceğiz. bin altı yüz noktada bu araçlarımızı konumlandırmış durumdayız.
Şu an sekiz tane air traktörümüz var.
Hı, yok.
Bunların önümüzdeki sezon için, yangın sezonu için yıllık bakımlarını icra ediyoruz. Bunlar yaklaşık e, kısa bir süre sonra bunlar çıkacak, yenilerini alacağız.
Kolay gelsin.
Hazırlanıp tamamlıyoruz Sayın Bakanım. Şu anda da burada arkadaşlarımız I B filtre dediğimiz filtreleri takıyorlar şu anda. Son e,
Ne kadar zamanda?
Tamam, devam ediyoruz yani şu anda.